Vali Tılsım kartı genellikle kararlılık, güvence ve maddi dünya ile ilgili konuları temsil eder. Bu kart, kişinin yaşamındaki güvenliğin ve istikrarın sembolüdür. Un. Aynı zamanda başarıya ulaşmak için disiplinli bir şekilde çalışmanın ve somut hedeflere odaklanmanın önemini vurgular. Bu Vali Tılsım kartı, güvenli bir zemin oluşturma çabalarını ve olumlu sonuçlar elde etme potansiyelini gösterir. Bu kartın ortaya çıkması, bireyin finansal durumunu ve kariyer hedeflerini sağlam bir temele oturtma zamanının geldiğini işaret edebilir. Maddi konularda alınacak sağlam kararların gelecek için anahtar olabileceğini hatırlatır şimdi. Kişinin hem kendisine hem de başkalarına karşı sorumluluk hissetmesi gereken bir dönemi de işaret edebilir. Vali Tılsım, aynı zamanda doğaya saygı duymak ve doğal kaynaklara bilinçli bir şekilde yaklaşmak gerektiğini de sembolize edebilir. Bu sayede hem bireysel yaşamda hem de toplumsal düzeyde sürdürülebilir bir yaşam tarzına katkı sağlanabilir. Maddi başarı ile birlikte manevi doyuma da ulaşmak için dengeyi bulmak önemlidir.